Elimizdeki bu kaynaklar, Adsız Alkoliklerin temel metinlerinden alınmış bazı bölümler. Ve bu metinler bize aslında bir gizem sunuyor.
Hı hı.
Zeki, başarılı, etrafında sevdikleri olan insanlar neden kendilerini yok edecek, hayatlarını alt üst edecek bir şeyi tekrar tekrar yaparlar?
Evet, en temel soru bu.
Bu bir irade zayıflığı mı? Yoksa başka bir şey mi var? Bugün bu kaynakları birer ipucu gibi kullanarak bu gizemi çözmeye çalışacağız.
Güzel.
Özellikle de bir alkolin zihninin en karanlık köşesine, yani o ilk kadehi almadan hemen önceki o ana odaklanacağız. Metinler bu durumu tek bir kelimeyle özetliyor. Delilik.
Oldukça ağır bir kelime.
Evet, çok ağır. Hadi gelin bunun ne anlama geldiğini birlikte deşelim.
Kesinlikle çok ağır bir kelime ve hani ilk başta kulağa biraz yargılayıcı geliyor, değil mi?
Evet, evet.
Ama metnin büyüleyici yanı da tam olarak bu. Alkolizmi ahlaki bir zayıflık ya da iradesizlik olarak görmeyi tamamen reddediyor.
Hı hı.
Bunun yerine sorunu kendine özgü bir zihinsel saplantı ve kontrol edilemeyen bir tür fiziksel alerji olarak tanımlıyor. Yani odaklandığı yer şişenin dibini bulmak değil, o ilk kadehe uzanmaya neden olan o tuhaf, o akıl almaz düşünce süreci.
Anladım.
Bu incelemede metnin sunduğu büyük hayal kavramını, kontrolü ele geçirme çabalarının o trajikomik nafileliğini ve bu durumu kanıtlayan gerçekten insanın kanını donduran vaka analizlerini ele alacağız.
O zaman ilk ipucundan başlayalım. Metnin büyük hayal dediği şey.
Evet.
Bu, neredeyse her alkolin bir gün diğer insanlar gibi, yani kontrollü bir şekilde içebileceğine dair beslediği o inatçı umut.
Hani bu sefer farklı olacak.
Aynen, sadece iki tane içip bırakacağım düşüncesi. Metin, bu hayalin kişiyi deliliğin ya da ölümün eşiğine dek takip edebileceğini söylüyor.
İnanılmaz bir ifade bu.
Ve bu hayalden vazgeçmenin de iyileşmenin aslında ilk adımı olduğunu belirtiyor.
Evet, çünkü bu hayal aslında bir tür inkar mekanizması. Yani kişi geçmişteki sayısız başarısızlığa, tüm kanıtların aksini göstermesine rağmen kendisinin bir istisna olabileceğine inanmaya devam ediyor.
Hı hı.
Metin bunun ilerleyen bir hastalık olduğunu vurguluyor. Yani durum zamanla daha iyiye değil hep daha kötüye gidiyor.
Hep daha kötüye.
Bu yüzden o büyük hayalden vazgeçmek aslında yenilgiyi kabul etmek anlamına geliyor. Bu da insan egosu için çok çok zor bir şey. O çaresizliği de metnin sıraladığı kontrol denemelerinde çok net görüyoruz.
Evet, o liste gerçekten insanın içini acıtıyor. Sanki bir bataklıkta çırpınan birinin denediği her yolu görüyorsunuz.
Aynen öyle.
Metinde geçenlerden bazıları şöyle: sadece bira içmek, içki miktarını sınırlamak, asla yalnız içmemek.
Sadece partilerde içmek, viski yerine konyak içmek.
Hatta daha da ileri gidip coğrafyayı değiştirmek, sağlık merkezlerine gitmek, gönüllü olarak hastaneye yatmak, Liste uzayıp gidiyor, her biri ayrı bir strateji.
Ya bu listenin arkasındaki mantığa bir bakar mısınız? Her bir madde aslında sorunun ne olduğunu bir türlü teşhis edemeyen bir zihnin çırpınışları.
Doğru.
Kişi sorunun alkolün kendisi olduğunu kabul etmek yerine suçu içme şekline, zamanına, yerine ya da içkinin türüne atıyor. Sorun viski, konyak içersem düzelir. Sorun evde içmem, sadece dışarıda içersem normalleşirim gibi bahaneler.
Hep bir bahane.
Her biri bu sefer farklı olacak diye başlanan ama sonu hep hep aynı biten trajik bir hikaye. Metin, bu denemelerin kaçınılmaz olarak daha büyük bir kontrolsüzlüğe ve hayal kırıklığına yol açtığını söylüyor.
İnsanın aklına şu geliyor, peki ya zaman, irade gücü yetmiyorsa, belki de zaman her şeyin ilacıdır değil mi?
Hı hı, klasik düşünce.
Yeterince beklersen vücudun temizlenir, zihnin berraklaşır ve o eski sen olmaktan çıkarsın. Ama Metin bu fikri de belki de en acımasız örnekte yerle bir ediyor.
Evet.
Tam 25 yıl boyunca içki içmeyen bir adamın hikayesi bu.
Evet, bu örnek gerçekten çok sarsıcı. 30 yaşında içmeyi bırakmış, bu süreçte kendine harika bir kariyer inşa etmiş, başarılı olmuş ve 55 yaşında emekli olmuş bir adamdan bahsediyoruz.
25 yıl.
Çeyrek asır, dile kolay. Emekli olduğunda artık problemin çok geride kaldığını, bu kadar uzun bir ayıklık döneminin onu iyileştirdiğini düşünüyor.
Yani normalleştim diyor.
Aynen, artık normal bir insan gibi içebilirim diyor. Kendine o kadar güveniyor ki yeniden içmeye başlıyor.
Ve sonuç tam bir felaket. Gerçekten tam bir felaket. 2 ay bile sürmüyor, hastanelik oluyor.
İnanılır gibi değil.
Kontrolü yeniden ele geçirmeye çalışıyor. O eski sadece bir ay içerim gibi yöntemleri deniyor ama nafile. Birkaç kez daha hastaneye yatıyor ve emekliliğinde sapasağlam bir adamken 4 yıl içinde hayatını kaybediyor.
4 yıl içinde.
Metnin bu vakadan çıkardığı ders çok net ve çok acımasız. Bir kez alkolik, daima alkolik.
25 yıl. Yani bu sorunun sadece kimyasal bir bağımlılık olmadığını, metnin tuhaf bir zihinsel yönelim olarak adlandırdığı kalıcı bir durum olduğunu gösteriyor.
Evet.
Zaman bu zihinsel yönelimi, bu kısa devreyi tamir etmiyor, sadece uykuya yatırıyor. Alkol vücuda girdiği an, o 25 yıl sanki hiç yaşanmamış gibi kaldığı yerden devam ediyor.
Vay canına.
Bu, hastalığın ilerleyici doğasının en net kanıtı. 25 yıl ara versen bile başladığın yer 30 yaşındaki halin değil, 55 yaşındaki daha da kötüleşmiş bir halin oluyor.
Yani bu tuhaf zihinsel yönelim bir yazılım hatası gibi.
Sistemi yeniden başlatsan da, 25 yıl kapalı tutsan da o hatalı kod orada duruyor.
Orada duruyor.
Ve doğru komutu aldığında, yani alkol vücuda girdiğinde tekrar çalışmaya başlıyor. Bu sadece uzun yıllar içenler için mi geçerli peki? Metin bu konuda bir şey söylüyor mu?
Çok, çok önemli bir noktaya değindin. Metin, bu durumun gelişmesi için uzun yıllara gerek olmadığını özellikle belirtiyor. Hatta potansiyel kadın alkoliklerin birkaç yıl içinde geri dönülmez bir duruma gelebileceğini not düşüyor. Ve tabii ki gençler. Metin ilk yazıldığında 30 yaş altı üye sayısı çok azken bugün adsız alkoliklerin 5'te birinin 30 yaş ve altı olduğu belirtilmiş.
Bu da demek oluyor ki...
Bu da gösteriyor ki bu zihinsel kısa devre çok daha hızlı bir şekilde oluşabiliyor.
Peki, gelelim o en can alıcı soruya. Bu tuhaf zihinsel yönelim, o yazılım hatası, o kritik anda tam olarak nasıl çalışıyor?
Evet.
Çaresizce ilk kadeh deneyini tekrarlayıp duran bir alkolin zihninde o saniyelerde ne oluyor? Bunu açıklamak için Metin bize Jim'in hikayesini anlatıyor.
Jim'in hikayesi.
Jim, her şeye sahip gibi görünen biri. İyi bir işi var, harika bir ailesi var ama içtiğinde bambaşka birine dönüşüyor, saldırganlaşıyor ve bu yüzden akıl hastanesine bile yatırılmış.
Yani durumunun ciddiyetini herkesten iyi biliyor.
Kesinlikle.
Ailesini kaybetmekten, tekrar o hastaneye düşmekten ölesiye korkuyor.
Hikayenin kilit noktası, Jim'in tamamen ayık ve içme niyeti olmadan yol kenarındaki bir lokantaya uğraması. Amacı sadece karnını doyurmak.
Evet.
Bir sandviç ve bir bardak süt sipariş ediyor. Bakın, alkol yok, alkollü bir ortam yok. O ana kadar her şey tamamen normal. İçmeyi aklının ucundan bile geçirmiyor.
Aynen.
Lokantada oturuyor, önünde bir sandviç ve bir bardak süt var.
Evet. Süt.
Ve sonra o düşünce geliyor. Metin aynen şöyle aktarıyor. Birdenbire sütün içine bir bardak viski katarsam, dolu mideye bir şey yapmayacağı fikri geçti aklımdan.
İşte o an.
Bir dakika. Sütün içine bir bardak viski katmak. Bu fikir aklına geldiğinde önceki bütün acıları, hastaneyi, ailesini kaybetme korkusunu nasıl unutabilir? Bu aklım almıyor. Bu bir unutkanlık mı yoksa başka bir şey mi?
İşte metnin delilik dediği şey tam da bu. Bir unutkanlık değil, o an için gerçeğin tamamen çarpıltılması.
Gerçeğin çarpıltılması,
Akıl ve mantığın o an için tamamen devre dışı kalması. Jim o anda geçmişi unutmuyor. Sadece geçmişin o an için hiçbir önemi kalmıyor. Tek bir gerçek var. Bu içki bana iyi gelecek ve sütle karıştırırsam bir şey olmaz.
çok çocukça bir bahane.
Akıl dışı, çocukça bir bahane ama o an için dünyanın en mantıklı fikri gibi geliyor.
Geri kalan her şey, tüm o korkunç sonuçlar bir sis perdesinin arkasında kalıyor. Ve o tek bir düşünce bir çığ gibi büyüyerek tam bir çöküşe yol açıyor.
Sonuç malum.
Sonuç malum. İşini, ailesini tekrar kaybediyor ve hastaneye geri dönüyor.
Metnin bu duruma koyduğu teşhis de çok net. Tam kelime anlamı ne olursa olsun biz buna net olarak delilik diyoruz.
Evet.
Ve bunu açıklamak için kullandıkları trafik benzetmesi de inanılmaz. Trafiğin aktığı bir ana yolda sürekli yürüyen birini düşünün diyorlar.
Hı hı.
Defalarca arabalar çarpıyor, kolunu, bacağını kırıyor, kafatasını çatlatıyor. Ama iyileşir iyileşmez yine kendini arabaların önüne atıyor.
Tekrar tekrar.
Dışarıdan bakan biri bu kişiye ne der? Deli der. Metin diyor ki, bir alkolin onca acıdan, onca yıkımdan sonra tekrar o ilk kadehe uzanması da bundan farksızdır, mantıkla açıklanamaz.
Evet, çünkü alkol söz konusu olduğunda sebep-sonuç ilişkisi tamamen kopuyor. O kişi trafiğe atlamadan önce sonuçları düşünmüyor değil, o anda sonuçlar onun için bir anlam ifade etmiyor.
Anlam ifade etmiyor.
Tek önemli olan o anlık eylem. Metin'in anlatmaya çalıştığı zihinsel durum tam olarak bu. Başka konularda ne kadar zeki, ne kadar mantıklı, ne kadar başarılı olursak olalım, söz konusu alkol olduğunda delirmişçesine sapıtıyoruz diyorlar.
Gerçekten de ağır ama bu hikayelerden sonra oldukça gerçekçi bir ifade.
Kesinlikle.
Tam bu noktada dinleyicinin ve hatta benim aklımdan geçen o savunma mekanizması devreye giriyor. Tamam, anlattıklarınızdan sonra durumu o kadar iyi anladık ki tehlikeyi biliyoruz artık, bilgi güçtür.
Evet, bana olmaz düşüncesi.
Bizi bilgilendirdiğiniz için teşekkürler, artık güvendeyiz. Yani artık biliyorum, bu yüzden bana olmaz düşüncesi. Ve Metin tam bu kibirli düşünceyi de Fred'in hikayesiyle yerle bir ediyor.
Fred, Jim'den çok farklı bir profil. O problemini entelektüel olarak tamamen anlamış biri. Başarılı bir muhasebeci, harika bir ailesi var.
Hı hı.
İlk hastane deneyiminde alkolik olduğunu reddediyor. Bunun bir irade meselesi olduğuna ve kendini tanımanın sorunu çözmeye yeteceğine inanıyor. Hastaneden çıkıyor, konu hakkında okuyor, araştırıyor, bir uzman oluyor adeta.
Yani hazırlıklı.
Bir süre her şey yolunda gidiyor. Artık tehlikenin farkında ve hazırlıklı olduğunu düşünüyor.
Evet, ta ki o Washington'daki sıradan iş gezisine kadar. Hiçbir sorun yok, canını sıkan bir durum yok, gergin değil, aksine keyfi yerinde.
Her şey mükemmel.
Akşam yemeği için otele dönüyor ve yemek salonunun kapısından geçerken aklından şu son derece masum görünen düşünce geçiyor. Yemekle beraber birkaç kokteylin güzel gideceği.
Bu kadar.
Bu kadar. Sadece bu.
Ama nasıl? Her şeyi biliyordu, Jim'in hikayesini biliyordu, kendini tanıyordu. Nasıl olur da birkaç kokteyl iyi gider gibi basit bir düşünceye yenik düşer?
Çünkü metnin en önemli argümanı da bu. Gerçek bir alkolik için sadece kendini tanımak ve bilgi sahibi olmak, içmeye karşı etkili bir savunma mekanizması oluşturmuyor.
Vay be.
Fred problemini biliyordu, o delice düşüncelerin farkındaydı ama o kritik anda, o yemek salonunun kapısında bu bilginin hiçbiri işe yaramadı. Sonuçları hiç ama hiç düşünmemiştim. İçkileri sanki zencefilli gazoz gibi birbirine ardına devirmiştim. O entelektüel savunma duvarı, o anlık arzu karşısında bir anda tuzla buz oluyor.
Ve Fred'in dibe vurduğu, yani gerçekten teslim olduğu anda da tam olarak bu farkındalık. Kendi sözleriyle şöyle diyor: İrademin ve kendimi tanımış olmamın o korkunç an geldiği zaman hiçbir işe yaramadığını gördüm.
Evet.
Bir sorun karşısında umutsuzca mağlup olduğunu söyleyen insanları hiç anlamazdım. O an anladım işte. Ezici bir darbeydi. Bu, insanın kendi kendine yeterli olma fikrinin, o modern her şeyi akıllımla ve irademle çözerim inancının tamamen çöktüğü an.
Kesinlikle. Metin bu noktada kendi kendine yetersizlik temasını zirveye taşıyor. Fred kendi başına bu sorunu çözemeyeceğini, ne iradesinin ne de zekasının onu koruyabildiğini kabul ettiği anda metnin önerdiği çözüme, yani farklı bir yaklaşıma açık hale geliyor.
Hı hı.
Bu sadece bir fikir de değil, Metin bu çaresizliği dünyaca ünlü bir hastanedeki bir doktorun sözleriyle de destekliyor.
Ne diyor doktor?
Doktor şöyle diyor: "Sizin gibi insanların durumu gerçekten yürek parçalayıcı. Çoğu durumda neredeyse başka hiçbir çözüm yolu yok." Bu tıp dünyasının bile o dönemde bu konuda bir duvara tosladığını gösteriyor.
Peki, tüm bu ipuçlarını birleştirdiğimizde o en başta sorduğumuz gizem çözülüyor gibi. Zeki insanlar neden bunu yapar? Çünkü metne göre bu bir zeka ya da irade sorunu değil.
Değil.
Bu, kişinin alkol karşısında mantığını anlık olarak tamamen yitirdiği bir zihinsel durum. İrade gücü işe yaramıyor, en acı tecrübeler ve en derin bilgiler bile o kritik anda ortaya çıkan akıl dışı bir bahaneye karşı savunmasız kalabiliyor.
Aynen öyle.
25 yıllık ayıklıkta sorunu bir profesör gibi bilmek de bir güvence sağlamıyor.
Metnin vardığı son nokta çok net ve oldukça radikal. Bir alkolin ilk kadeh karşısında etkili bir zihinsel savunması yoktur.
Yoktur.
Metne göre bu savunma ne kendisinden ne de başka bir insandan gelebilir, ancak kendisinden daha üstün bir güçten gelecektir.
Bütün bu hikayeler, Jim'in, Fred'in, o 25 yıl ayık kalan adamın trajedileri, okuyucuyu adım adım bu sonuca hazırlamak için kullanılıyor.
Hepsi.
Kişisel gücün yetersizliği ve daha yüksek bir güce duyulan ihtiyaç fikri.
Bu nokta eminim pek çok dinleyici için en zorlayıcı kısımdır. Yani metin diyor ki zeka, irade, bilgi bunların hepsi bir kenara, çözüm manevi bir alanda mı aranmalı?
Evet.
Bu modern, kendine yeten, her şeyi kontrol edebileceğine inanan insan için yutması çok zor bir lokma. Ama bu hikayelerden sonra başka bir kapı kalmadığı da aşikar görünüyor.
Tam olarak öyle. Metin, kişinin önce kendi gücünün sınırlarını, yani acizliğini tam olarak kabul etmesi gerektiğini söylüyor. Ancak bu tam teslimiyetten sonra dışarıdan bir yardıma, yani o üstün güce açık hale gelebileceğini savunuyor.
Hı hı.
Bu gücün ne olduğuysa kişiye bırakılmış ama temel fikir çözümün kişinin kendi içinde değil, dışında olduğu.